Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Osman. Bugün sizlerle oyun içi siyah ekran, siyah ekran dediğim tam siyah ekran değil, böyle dürbün içi siyah, yerdeki lootların siyah olması, yani haritanın siyahlaşması gibi bu arızaların şu sıralar bu güncellemeden sonra çok olmasından dolayı bayağı şikayetçi arkadaşlarımız var. Bununla ilgili biz bir çözüm bulduk. Çok kısa onu anlatacağım. Video kısa olacak. Sizden ricam abone olup beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar son zamanlarda oyuna gelen bir şöyle verim sistemi var. Bakın şimdi arkadaşlar, bu düzgünleştirme denen olay bu emilatör sisteminde her şeyi mahvetti. 2x 4x bu işler boş iş. Bunu kapatıyoruz. Güç tasarrufunu kapatıyoruz. Gölgeliği kapatıyoruz. Grafik otomatik ayarlayı kapatıyoruz. Zaten bunlara gerek yok. Bilgisayarda oynadığımız için yani cihazda bir şey işlemimizi yani sıkıştırmanın bir anlamı yok. Bunları bu şekilde yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle yapayım. Emilatör ayarlarından motor ayarlarına geliyoruz. Şu 4 tik işaretli. Burası bu arızayı verdiği zaman genelde DirectX ya da otomatikte alıyoruz. Bunu OpenGL'e çekiyoruz arkadaşlar. Bu 4 tikte işaretli. Bu aşağıları kendinize göre yaparsınız. Bunu kaydediyoruz. Ve gölge ayarlarımızı tekrar verim ayarlarımızı kontrol ettiğimizde bu şekilde olacak. Arkadaşlar kesinlikle diğer türlü o oyun içi mesela şöyle söyleyeyim size. Bir oyun oynadınız yok. iki oyun oynadınız yok. 3, 4, 5 oyun oynuyorsunuz. Sonra diğer bir oyuna girdiğinizde birden insanlar siyah, elinizdeki silah siyah, yerdeki lootlar siyah, yanınızdaki petiniz siyah. İlla bir şey oluyor. Hele yeni gelen beta'daki Rondo haritasında daha çok başlangıçlarında oluyor. Bunları bu şekilde ayarladığınızda OpenGL'de çektiğinizde şöyle diyeyim ben size. Dersiniz ki yani benim ekran kartı işlemcim kötü. OpenGL nasıl oynayacağım? Arkadaşlar benim işlemcim de kötü. AMD Ryzen 5 5500X kullanıyorum. Ama bu aldığım verim hatasından dolayı düzeltme yaptığımda gerçekten faydasını gördüm. Yani biz eşleşmeden arkadaşlarla bazı oyunlara giriyoruz, böyle eşleşmeden giriyorum. Ya adam diyor kardeşim siyah ekran. 2 dakika tarif ediyorum arkadaşa. Girip çıkıyor. Abi gerçekten oldu, teşekkür ediyorum diyor. Böyle şeyleri hep birbirimizle paylaşmalıyız. Bu kanalımın ilk videosu. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.